Sayın Başkanlar, değerli hocalarım, meslektaşlarım, e, oturumun ilk konusu bölgenin hastalığı e, Leishmaniasis. Ben de e, bu hastalığın Leishmaniasis cutis'in epidemiyolojisinden kısaca bahsedeceğim, tecrübelerimden aktarmalar yapacağım. Kutanöz Leishmaniasis, şark çıbanı yaklaşık seksen iki ülkede on milyon insanı etkiliyor ve vakaların yüzde doksanı on ülkeden. Bunlar bizim komşumuz olan ülkeler bazıları. Irak, İran, Suriye, Pakistan, Afganistan, Suudi Arabistan, Sudan ve Güney Amerika ülkeleri. Dünya Sağlık Örgütü bu hastalıkla, kutanöz leishmaniazisle bugüne kadar ihmal ettiği, edilen kutanöz leishmaniazisle mücadele için bir e, program e, başlattı. E, ve bu programda burada gördüğünüz e, Doğu Akdeniz ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleri e, yer alıyor. Dikkatinizi bu grafiğe çekmek istiyorum. Bu Suriye'nin e, yeni olgularını ifade eden bir grafik. Suriye'de e, iki bin iki yılından itibaren yirmi beş bin ila otuz bin yeni olgu yıllık bildiriliyor. Sadece Halep şehrinden on binin üzerinde yeni olgu bildirimi var. Ülkemizde son on beş yıldaki toplam olgu sayısı otuz bin civarında. Ee, sıklığı buradan görmek mümkün. Kutanöz leishmaniazis bir parazitik hastalık. Enfekte insanlardan veya hayvanlardan parazitin vektör flebotom yani tatarcık sineği tarafından alınması ve sağlam kişilere e, kan emme sırasında bulaştırılmasıyla oluşuyor. Hastalık yüzde on beş ila yirmi kişide e, yaygın, komplike ve tedaviye dirençli seyredebiliyor ve gerçekten bir halk sağlığı problemi oluşturabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü kutanöz leishmaniazisi ihmal edilen hastalıklar grubunda ele alıyor ve bunu değiştirmek için biraz evvel bahsettiğim programı başlattı. Neden ihmal ediliyor? Bu ihmal nedenleri bizim ülkemiz için de geçerli. Mortalitesi yok. Fiziksel morbiditesi yok. Halk sağlığı sorunu olarak görülmüyor. Özellikle az gelişmiş ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler daha farklı hastalıkları daha önemli olarak görüyorlar ve kutanöz leishmaniazisi önemli olarak görmüyorlar. Ancak kutanöz leishmaniazis İyileşmeyen, uzun süren ama iyileştiği zaman da hayat boyu taşınan ve görünür bölgelerde hayat boyu taşınan sikatrislerle, izlerle, stigmatla e, kendini gösteriyor. Ve bu da bu da e, ruhsal travmalara, e, ileriki yıllarda e, ruhsal problemlere yol açıyor. Bizim yaptığımız bir çalışmada, ki buna benzer bir çalışma yok, kutanöz leishmaniasis geçiren aktif lezyonu olan veya sikatrisi olanlarda olmayanlara göre anksiyete, depresyon, yaşam kalitesinde bozulma, özgüvende eksilme söz konusu. Yani sağlığı biz fiziksel, ruhsal ve sosyal iyilik hali düşünürsek aslında e, sağlıksızlık söz konusu. Çünkü bu insanlar ömürleri boyunca aynaya baktıklarında hastalıklarını hatırlayacaklar, izlerini, stigmatlarını görecekler. Kutanöz leishmaniasis olgu sayıları sürekli değişiyor. İklimsel özellikler, ekolojik dengelerin değişmesi, insan hareketleri, göçler, mevsimsel işçiler, özellikle bu bölgelerde insanlar kamyonlara doluşuyorlar, ailece Ege'den Karadeniz'e, Çukurova'ya çok geniş bir coğrafyaya çalışmak üzere gidiyorlar. Ve bu dönemde beş ay, altı ay sürebiliyor. Kontrol dışı bu insanlar giderken hastalıklarını, yaşam tarzlarını da beraberinde götürüyorlar ve kontrol altında olmadan o bölgelerde hastalıkları yayabiliyorlar. Kutanöz leishmaniasis yüzyıllardır Mezopotamya bölgesinde var. Zaten ilk bildirilen vaka, yani Batı literatüründe ilk bildirilen vaka Halep bölgesinde ve bu bölgeden tanımlanmış. Kutanöz leishmaniasis bin dokuz yüz elli öncesi tüm Türkiye'de yaygın, her yerde görülebiliyor. Ancak bin dokuz yüz elli sonrası sıtma savaşında kullanılan insektisit D D T'nin kullanmasıyla e, flebotomlar da etkileniyor, tatarcık sinekleri de etkileniyor ve kutanöz leishmaniasis vakalarında dramatik bir azalma görülüyor ve sanki kaybolmuş gibi e, addediliyor. Ancak bin dokuz yüz seksen sonrasında ama Urfa'da, Şanlıurfa bölgesinde devamlı bu hastalık var. Yani yılda elli yüz ama var. Ee, önemsenmeyecek rakamlarda ama devamlı orada bir odak var. Orada bir siklus devam ediyor. Ve bu bin dokuz yüz seksen sonrasında bin dokuz yüz seksen üç yılında bin yedi yüz yeni olgu bildiriliyor ve bununla beraber dikkatleri çekiyor. Ve hemen akabinde de Çukurova bölgesinde bin dokuz yüz seksen beşten sonra Çukurova bölgesinde e, vaka sayılarında artış oluyor. Evet, son yirmi yılın verilerine baktığımız zaman kırk beş bine yakın e, yeni olgu bildirilmiş toplam. Bunların yüzde doksan altısı altı ilden. Bunlar Şanlıurfa, Adana, Osmaniye, Hatay, Diyarbakır ve Mersin'den. Son yirmi yıldaki toplam olguların yüzde ellisi Şanlıurfa'dan. Ancak bu oran son dönemlerde azaldı. Yani başlangıç odağı Şanlıurfa'yken artık otonomi kazanan başka odaklarımız da var. Aydın, Antalya ve Hatay'da olgu sayıları diğer önceki yıllara göre e, artarken diğer illerde bir azalma trendi var. Onları grafikle birazdan göstereceğim. Bu rakamlar gerçekçi rakamlar mı? Bu, bu rakamlar Sağlık Bakanlığı'nın verileri, bildirimi yapılan vakalar ama hepimiz biliyoruz ki gerçekteki rakamlar, sayılar bunun çok çok üzerinde. Çünkü mevsimlik işçilerin göçleri, insanların hareketleri bu vakalara ulaşılmasını ve kayıt altına alınmasını güçleştiriyor. Kutanöz leishmaniazis'in yıllara göre dağılımına bakarsak, burada yirmi yıllık bir periyottan bahsediyoruz. İki tane pik görüyoruz burada, zirve yapıyor yeni vaka sayıları. Birisi bin dokuz yüz doksan dört yılı, birisi de iki bin dört yılı. Ee, <clears throat> doksan dört yılına doğru bir artış var ve zirve burada yapıyor. Daha sonra bir azalma trendine giriyor ve doksan dokuz ve iki bin bir yılları arasında en alt düzeyine iniyor ve daha sonra tekrardan yükseliyor ve şu anda bir azalma trendinde. Burada da seksen ikiden itibaren öncü şehir, yani öncü bölge Şanlıurfa'nın rakamlarını görüyorsunuz. Bakınız doksan dört yılına kadar devamlı bir artış trendi var. doksan dörtte zirve yapıyor. doksan dörtte bin dokuz yüz doksan dört yılında alınan artık e, alınan tedbirler, e, kutanöz leishmaniazis kontrol programı, eğitim çalışmaları ve aktif saha çalışmalarıyla e, bu e, sayı mücadele başlatılıyor ve sayı azalmaya başlıyor. Burada da görüyorsunuz doksan dokuz ve iki bin yıllarında en alt düzeye iniyor. Ancak tekrardan bir artış görülüyor ve iki bin dört yılında e, bir zirve daha yapıyor. iki bin bir yılında e, iki bin bir yılındaki ekonomik kriz, ilaç teminindeki e, zorluklar, ilacın temin edilememesi. Çünkü e, kutanöz leishmaniazis tedavisinde kullandığımız glukantim Sağlık Bakanlığı tarafından ücretsiz sağlanıyor. Zaten sizin herhangi bir şekilde bunu temin etmeniz, parasıyla da olsa temin etmeniz mümkün değil. Ee, özel üretimler yapılıyor. Yani büyük partiler halinde siparişler veriliyor ve o siparişlere göre e, üretimler yapılıyor. Dünyanın birkaç yerinde bunlar yapılıyor. Ve o dönemde ekonomik kriz veya e, kaynakların başka kısıtlı kaynakların başka hastalıklar için kullanılması gerekçesiyle e, ilaç temin edilmediği için, sadece ilaç temin edilmediği için ve vakalar, hastalar tedavisiz kaldığı için bir artış trendine girildi. Ve bu artış sadece Şanlıurfa için değil, yani ülkenin diğer şehirleri de aynı şekilde ilaç temin edemedikleri için ve kişiler Suriye'den miadı geçmiş ilaçlar getirdiler veya kendileri folklorik tedaviler kullandılar. Kendileri bir takım, hatta doktorlardan bile işte tedavisini bulduk, biz bunu en iyi tedavi ediyoruz diye insanlar çıktı. Herkes bir tedavi arayışına girdi. Çünkü siz tedavi edemezseniz o boşluğu başkaları veya başka şeyler dolduruyor. Burada da e, Diyarbakır'ın e, haberi var. Ve bu artış iki bin dört yılına kadar devam etti ve iki bin dört yılında zirve yaptı. Ve iki bin üç yılından itibaren gerek şark çıbanıyla, kutanöz leishmaniasis ile ilgili tedavi kılavuzu oluşturuldu. İlaç temin edildi ondan sonra ve hem hekimler, hem sağlık kurumları, hem öğretmenler ve diğer e, ilgili e, insanlara eğitim çalışmaları yapıldı, seminerler yapıldı ve buna gerçekten önem verildi ve bunun sonucu da iki bin dörtten sonra ve hala günümüze kadar e, giden bir azalma trendiyle sonuçlandı. E, ben genç arkadaşlara, sahada çalışan, ilçe ve il devlet hastanesinde çalışan arkadaşlara şark çıbanı tedavi kılavuzu, bunu Sağlık Bakanlığı sitesinden e, veya Google'dan şark çıbanı tedavi kılavuzu diye yazarsanız ulaşabiliyorsunuz. İçinde şark çıbanının tanı kriterleri ve e, sistemik ve intralezyonel tedavinin kriterleri söz konusu. E, ilgili pratik bilgilerin hepsi bu kılavuzun içerisinde var. E, sıkıştığınız zaman aklınızda olsun, bunu edinmeniz mümkün. E, fakat tabii bunun da güncellenmesi lazım. Çünkü bazı şeyler e, ihtiyaçlara göre değiştirilmesi gerekiyor. Buradaki grafikte e, yüzde ellisi kutanöz leishmaniasis şark çıbanı vakalarının yüzde ellisi Şanlıurfa'dan bildiriliyor demiştik. E, Şanlıurfa ve diğer yerler bazında bir grafik var. Görüyorsunuz hep e, Şanlıurfa öncü niteliğini koruyor ve yüzde elli civarında bir e, vaka oraya ait. Ama son yıllarda biraz evvel de söylediğim bir otonomi kazanmış gibi, yani aynı trendde ilerlerken e, başka odaklarda daha fazla daha fazla vaka görülüyor. Belki bu Şanlıurfa'nın çok göz önünde olması, tedavi şansının veyahut da eğitimli personelin olması nedeniyle daha iyi mücadelenin sonucu. E, bunları ileriki yıllarda göreceğiz.
Fakat iki bin dokuz yılının ilk beş ayında tekrardan bu bir gazete haberi birkaç yerde çıktı. iki bin dokuz yılının e, ilk beş ayında gene bir artış trendine girdik. Burada görüyorsunuz iki bin sekizde iki yüz yetmiş beş yeni vaka bildirilmişken ilk beş ayda iki yüz yetmiş vaka bildirildi. Tabi bu e, daha evvelden odak olmayan bölgeler var ve buralarda e, buralardan gelen vakalar bu artışın nedeni. E, bunlarla ilgili hem insektisit uygulamaları hem e, yerinde aktif sürveyans çalışmaları başladı. Kutanöz leishmaniasis'in genel olarak artış nedenleri, bunların en birinci nedeni hastaların tedavi edilmemesi. Çünkü kutanöz leishmaniasis antroponotik özellikle ülkemizde. Bunun anlamı şu, enfekte insanın lezyonundan flebotom, tatarcık beslenmek için kanı emiyor. Kan emerken, çünkü en kolay kan emeceği yer lezyon. Dolayısıyla o lezyondan var, mev, e, mevcut olan lezyondaki parazitleri alıyor, kendi içerisinde çoğaltıyor. Başka bir sağlam insanı beslenmek için kan emerken de oraya parazitleri bırakıyor. Ve orada e, e, kutanöz leishmaniasis oluşuyor. Biz hasta kişileri, lezyonlu kişileri tedavi edersek paraziti ortadan kaldıracağımız için e, bulaştırıcılığı da ortadan kaldıracağız. Hastalığın hastalar ve sağlık kurumları tarafından ihmal edilmesi. Bunu iki bin bir yılındaki e, bu artış trendinde ben çok yakından gördüm. Çünkü merkeziniz var, deneyimli, tecrübeli elemanlarınız var. Fakat hastalar size gelmiyor. Çünkü siz hastalığı ihmal etmişsiniz. Tedavi edemiyorsunuz. Elinize ilacınız yok. Hasta da bunu biliyor ve size gelmiyor. Ne kayıt altına giriyor ne de herhangi bir şekilde tedavi edebiliyorsunuz. Çünkü bu hastalığı geçirenlerin büyük bir kısmı hastalığı biliyorlar ve kendileri tanılarını koyuyorlar. Tanı konması için gelmiyorlar. Tedavi olmak için geliyorlar. Eğer siz tedavi edemezseniz sizden uzaklaşıyorlar. Diğer bir artış nedeni de vektörün yaşam siklusunu sürdürebilmesi. Mesela bazı dönemlerde özellikle doksan dört yılının en büyük nedenlerinden, doksan dört yılındaki zirvenin en büyük nedeni önceki yılların çok sıcak ve kurak geçmesi. Flebotom iki aylık bir yaşam siklusu var.
Ve bu iki aylık dönemde sıcaklığın yirmi derecenin altına düşmemesi gerekiyor. Eğer çok sıcak ve kurak bir dönem yaşanırsa birden fazla üreme periyoduna girebiliyor ve çok fazla vektör ortama çıkıyor. Ve çok fazla sayıdaki tatarcık da hastalığın daha kolaylıkla yayılmasını sağlayabiliyor. Onun için vektörle mücadele, kutanöz leishmaniasis mücadelesinde çok önemli bir yer tutuyor. Kırsaldan kente göç ve altyapısız sağlıklı kentleşme diğer bir nedeni. Çünkü insanlar kırsaldan kente, kentin dış kesimlerine gel, yerleştikleri zaman köydeki bütün yaşam tarzlarını ve araçlarını getiriyorlar. Ahırlarını, hayvanlarını da getiriyorlar. Şanlıurfa'da en azından bu böyle. Ve burada evlerle iç içe ahırlar var. Ve bu ahırlarda organik maddeler birikiyor, yakıt olarak tezek kullanılıyor ve bunlar flebotomların üremesi ve barınabilmesi için çok elverişli alanlar ve buralara insektisit bile kullansanız çok fazla etkili olmuyor ve burada bir kısır döngüye giriliyor. Ben şunu da söylemek istiyorum. Yani hani bu bölgelere gittiğimiz zaman şark çıbanı olur muyuz? Şanlıurfa'nın, hep Şanlıurfa üzerinden konuşuyorum çünkü bu konuda e, o bölgede yaşayıp ve çalıştığım için çok iyi biliyorum. Şanlıurfa'nın e, apartmanlardan oluşan yeni yerleşim, modern yerleşim yerinde ben bir tane bile beş bin, altı bin civarında hasta gördüm. Bir tane bile o bölgede enfekte olan kişi yok. Ama hemen bir kilometre ötesinde e, geleneksel dediğimiz ahırlarla iç içe, altyapı eksiklik, eksiklikleri olan bölgedeki insanlardaysa kutanöz leishmania meydana geliyor. Çünkü flebotomlar yuvalarından çok fazla uzaklaşmıyorlar. Aerodinamik özellikleri çok iyi değil bu hayvanların. Sivrisinekler gibi değiller. Yuvalarından beş yüz metre, dört yüz metre kadar ancak uçabiliyorlar. O da e, çok zahmetle uçabiliyor. Onun için bulaştırıcılık yok gibi bir şey. E, onun için bir şehrin altyapısının düzelmesi e, ve e, hijyenik ortam sağlanması çok önemli oluyor. E, bunun dışında insektisit uygulaması önemli ve aktif sürveyans önemli. Yani sahadaki daha hastalar size gelmeden, hastalıklarını daha e, fark etmeden sizin onları tespit etmeniz önemli. yüzde altmış beşi hastaların ilk ve orta öğretim dönemindeki çocuklar. Dolayısıyla biz iki bin altı iki bin sekiz yılında aktif saha çalışması yaptık. Özellikle endemik bölgedeki okulları taradık ve buralarda E, iki bin altı yılında altmış iki, iki bin sekiz yılında kırk beş yeni olgu belirledik. Bunlar çok fazla değil ama zaten biz çok fazla bulacağımız için bu taramayı yapmadık. Çünkü böyle bir tarama yaptığınız zaman gündeme geliyor. Hastalığınız gündeme geliyor, siz gündeme, gel- gündeme geliyorsunuz. Hastalığın nedenleri ve tedavi yollarıyla ilgili bilgi aktarımı sağlanıyor. Çünkü
Sayın Konuşman, toparlayabilir miyiz?
son bir dakika. E, hastalığın hekimler ve sağlık kurumları tarafından ihmal edilmediğini gösteriyorsunuz. Daha da önemlisi yeni olgular erken saptanıyor, tedavi ediliyor ve antroponotik geçiş kırılıyor. kırılıyor. Kutanöz leishmaniasis bildirimi zorunlu hastalıklardan Form sıfır yedi A ile bildirilmesi gerekiyor. E, kurumlar sağlık müdürlüklerine bunu bildiriyorlar. Ben konuşmama e, son verirken sağlıklı çevre, sağlıklı nesiller, gülen yüzler diyorum. Teşekkür ediyorum.